Merhaba arkadaşlar. M E B çalışma fasiküllerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son üslü sayılarda çözüyorduk. altmış üçüncü soruya geçecektik. altmış üçüncü sorudan devam edelim. Süleyman amca kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgen şeklindeki altmış metrekarelik arsanın etrafını metresi iki e, üzeri beş T L olan telle çevrilecektir. Buna göre Süleyman amca, amca arsasının etrafını telle çevirdiğinde ödeyeceği paranın Türk lirası cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, arsası nasılmış? Dikdörtgen şeklinde ve altmış metrekare. Şöyle bir arsası var. Süleyman amcanın altmış metrekare. Evet. Bu arsanın etrafını telle çevirin, çevirdiğinde, yani neyini bulmamız lazım? Çevresini bulacağız. Çevresini bulmamız için kenar uzunluklarını bilmemiz lazım. Kenar uzunlukları nasıl bulacağız? Alanı verilmiş. Alanı nasıl bulunuyordu? Kısa kenar çarpı uzun kenar alanını veriyordu. O zaman kısa ve uzun kenar ne olabilir? Onu bulmamız lazım. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on. Evet, burada da kenarları şu şekilde kısayla uzunu topladığımız zaman, yani bir artı altmış, altmış bir, yani kısa atıyorum, burası bir, burası altmış olduğunda e, kısayla uzunun toplamı altmış bir. E, çevresi ne oluyor? Bunu da iki ile çarpıyoruz. Şimdi bunu yine iki ile otuzu toplarsak otuz iki, e, üç ile yirmiyi toplarsak yirmi üç, dört ile on beşi toplarsak on dokuz, beş ile on ikiyi toplarsak on yedi olur. Son olarak altı ile onun da toplamı on altı. Evet, burada e, kısa kenarla uzun kenarın toplamı işte bu sayılar. E, yalnız burada hepsini tek tek iki ile çarpıp çevreyi bulmamıza gerek yok. E, çünkü bize şıklara baktığımız zaman ikinin kuvveti. E, burada ikinin kuvveti olan sayılar otuz iki ve on altı. E, bu otuz iki neydi? Kısayla uzunun toplamı. Bunu da iki ile çarparsam otuz iki çarpı iki altmış dört. E bu da on altı çarpı iki otuz iki. Evet, bu iki üzeri altıya, bu da iki üzeri beşe eşit. Ne diyordu? Metresi iki üzeri beş T L olan telle çevrilecekmiş. O zaman iki üzeri altı çarpı iki üzeri beş, iki üzeri on bir yapar. Ya da iki üzeri beş çarpı iki üzeri beş, iki üzeri on yapar. Burada hangisi var? iki üzeri on bir var. Cevabımız C oluyor. altmış dördüncü soru. Yukarıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Evet, yukarıdaki şekil e, dikdörtgenler üst, üst üste yazıldığı zaman A bölü B şeklinde tanımlanıyor. Yan yana yazılırsa A çarpı B şeklinde tanımlanıyor. Evet, buna göre işleminin sonucu kaçtır? Önce şunun iç, içine baktığımız zaman burayı nasıl tanımlamış? Yan yana. E, yüz yirmi sekiz neydi? iki üzeri yedi. bin yirmi dört neydi? iki üzeri on olması lazım. Eğer bilmiyorsak şu şekilde ikileri yan yana yazıyoruz. ikinin kaçıncı kuvveti olduğunu buluyoruz. Evet, burada da iki üzeri on olması lazım. bin yirmi dört. Bu ikisini ne yapıyoruz? Yan yana olduğu için çarpıyoruz. iki üzeri on yedi. Evet, birinci kutu iki üzeri on yedi. Şimdi geliyoruz ikinci kutu. Bunun içini bulacağız. Burada da on altı ve otuz iki ne yapıyor? Bölüyor. on altı bölü otuz iki. Evet. Burada iki üzeri dört, iki üzeri beş. Üstlerini çıkarırsak ne olur? iki üzeri eksi bir olur. Evet, yine yine yan yana kutu denk geldi. Bu sefer yine ne yapmamız lazım? Yan yana olunca çarpıyorduk. iki üzeri on yedi, iki üzeri eksi bir. Üstlerini topluyorum. on yedi, on yedi ile eksi birin toplamı zıt işaretli olduğu için çıkardım. iki üzeri on altı buldum. altmış beşinci soru. Şekildeki her bir dörtgen her adımda yatay olarak dört eşit parçaya bölünmektedir. Bu şekilde bölünmeye devam ettiğinde dokuzuncu adımdaki dörtgen sayısı kaç olur? Şimdi adımlara bakalım. Birinci adımda kaç tane var? Dörtgen sayısı bir tane. İkinci adımda kaç tane var? Dört tane var. Üçüncü adımda her birinde dört tane var. dört çarpı dört on altı. Dördüncü adımda kaç tane olacak? Dikkat ederseniz her seferinde dörde katlanıyor. altmış dört. Beşinci adımda e, altmış dört çarpı dört olur. Şimdi buradaki sayılara dikkat edersek neyin kuvveti bunlar? Bakın bu dört, dört üzeri bir, on altı, dört üzeri iki. O zaman bu da dört üzeri sıfır, bu da dört üzeri üç. beşinci adımda da ne olur? dört üzeri üç, dört üzeri dört şeklinde gider. Şimdi buradaki adım sayısıyla kuvvet arasında bir ilişki var. Birinci adım dört üzeri sıfır, ikinci adım dört üzeri bir, üçüncü adım dört üzeri iki, dördüncü adım dört üzeri üç, beşinci adım dört üzeri dört. Yani adım sayısının bir eksiği. Bakın beşinci adım bir eksiği, dördüncü adım bir eksiği. O zaman dokuzuncu adımda da ne olacak? Adım sayısının bir eksiği dört üzeri sekiz. Tabi şıklarda dördün kuvvetleri yok. Bunu da ne yapıyoruz? dördün kuvvetini çeviriyoruz. Şu şekilde yazarsak iki çarpı sekiz diyoruz. iki tane üs olduğu için. Ee, çarpımı da on altı, iki üzeri on altı oldu. altmış altıncı soru. dört kilometre uzunluğundaki Türkmenbaşı Caddesi'nin sol tarafına başlangıç noktasına uzaklığı metre cinsinden ikinin doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde sağ tarafına ise başlangıç noktasına uzaklığı metre cinsinden üçün doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde sokak lambaları konulacaktır. Buna göre bu caddeye toplamda kaç sokak lambası konulabilir? Şimdi caddenin uzunluğu ne kadar? Caddenin uzunluğu dört kilometre. dört kilometreyi de metre olarak yazarsak evet, dört bin metre oluyor. Zaten burada ne diyor? ikinin doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde metre cinsinden. Metre cinsinden ikinin doğal sayı kuvvetleri, üçün doğal sayı kuvvetleri. Evet. Yine burada üs ile kuvvet ile direk sayısı arasında bir ilişki kurmaya çalışacağız. Şimdi bir tane direk olduğu zaman bir tane direk iki üzeri sıfır. Bir tane direk olursa iki üzeri sıfır. iki direk olursa iki üzeri bir. Yani ikinci direğin başladığı yer. üç direk olursa iki üzeri iki. Bakın dikkat ederseniz buradaki direk sayısı üssün bir fazlası. Peki burada yazabileceğimiz ikinin en büyük kuvveti kaç? Ki kaçı geçmemesi gerekiyor? dört bin metreyi geçmemesi gerekiyor. O zaman mesela burada bildiğimiz en üst, en büyük sayı yazarsak iki üzeri on. Benim aklıma gelen hemen iki üzeri on bin yirmi dört. iki üzeri on bir bunun iki katı oluyor.
iki bin kırk sekiz, iki üzeri on iki dedik. Ee, bu da iki katı dört bin doksan altı olur. Fakat neyi geçmeyecekti? dört bini geçmeyecek. O zaman en fazla kaç oldu? iki üzeri on bir oldu. Aradaki ilişki neydi? iki üzeri sıfır, bir direk, iki üzeri bir, iki direk, iki üzeri iki, üç direk. Yani bir fazlası, kuvvetin bir fazlası. Yani iki üzeri on birde de on iki tane direk olur. Şimdi yolun karşı tarafına bakıyoruz. Yine bir direk olursa üç üzeri sıfır, iki direk olursa üç üzeri bir, üç direk olursa, yani üçüncü direğin dikildiği yer uzaklığı üç üzeri iki. Yine aynı ilişki, e, kuvvetin bir fazlası. Burada da üçün e, bulabildiğimiz en büyük kuvvetini bulacağız. dört binden küçük olması lazım. Mesela benim aklıma üç üzeri beş geliyor. iki yüz kırk üç. Evet, bunu da üç üzeri altı. Bununla çarparsam, üç ile çarparsam, çünkü üstünü bir arttırıyorum. Bir daha, bir daha üç ile çarpmam lazım. yedi yüz yirmi dokuz. Evet. Bir daha üç ile çarparsam e, burada iki bin küsür yapıyor. iki bin yüzlü bir sayı yapıyor. Bir daha çarpsam, iki bini bir daha çarpsam altı bin civarı bir sayı yapıyor. Yani demek istediğim dört bini geçiyor. O zaman alabileceğim en büyük sayı ne? üç üzeri yedi. Bunda da kaç direk olur? Bir fazlası direk oluyordu. sekiz direk olur. Evet. Toplamda da sekiz artı on iki yirmi direk olur. Evet, altmış yedinci soru. altmış yedinci soru. Yukarıda verilen örüntüde üç farklı rengin sıralanması mavi, kırmızı, sarı şeklindedir. Ee, bu sıralanma, bu sıralama örüntü boyunca tekrar etmektedir. Sayılar ise dördün artan kuvvetleri şeklinde ilerlemektedir. Ee, Berna buna altmış yedinci soru. Yukarıda verilen örüntüde üç farklı rengin sıralanması mavi, kırmızı, sarı şeklindedir ve bu sıralama örüntü boyunca tekrar etmektedir. Sayılar ise dördün artan kuvveti şeklinde ilerlemektedir. Buna göre on üçüncü adıma kadar sarı renkli karelerin içine yazılmış üslü ifadelerin çarpımı, evet, sarı renkli karelerin içine yazılmış üslü ifadelerin çarpımı, kırmızı renkli karelerin içine yazılmış üslü ifadelerin çarpımının kaç katı olur? Evet, nasıl devam ediyor? Mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı, sarı, yine mavi, kırmızı, sarı, on üçüncü adımda da bakın üç, altı, dokuz, on iki. Evet, burası da on üçüncü adım mavide bitiyor. Ne diyordu? on üçüncü adıma kadar olan sarı renkli e, karelerin içine yazılmış olan kırmızı e, karelerin içine yazılmış olan üslü ifadelerin çarpımı kaç kat olur? Önce neyi bulacağız? Sayılara bakalım. dört üzeri bir, dört üzeri iki diye gidiyor. dört üzeri bir, dört üzeri iki, dört üzeri üç, dört üzeri dört, dört üzeri beş, dört üzeri altı. Bakın dikkat ederseniz dört üzeri üç, dört üzeri altı yine ne olacak? Evet, yazayım öyle söyleyelim. üç, altı, dokuz yani sarılar. dört üzeri üç, dört üzeri altı, dört üzeri dokuz. Bir sonraki de ne olacak? dört üzeri on iki olur. Evet. Şimdi bunlar sarı renkli olanlar. Ee, diğeri de neydi? Kırmızı. Kırmızıda da aynı şekilde dört üzeri iki, dört üzeri beş, dört üzeri sekiz. Bunda da üçer üçer. dört üzeri iki, dört üzeri beş, dört üzeri sekiz, dört üzeri dört üzeri on bir olur. Şurası on iki olması lazım. dokuz yazmışız. Şimdi neyin neye oranı? Sarı renkli olanların çarpımının kırmızı renkli olanların çarpımına oranı. Evet, bunları çarpıp üstlerine toplayıp yazabiliriz. dokuz, on iki daha yirmi bir, yirmi yedi, otuz. dört üzeri otuz. Burası da on bir, on bir, sekiz daha on dokuz, beş daha yirmi dört, yirmi altı. dört üzeri yirmi altı. Ya da şöyle alt alta yazarsak dört üzeri altı, dört üzeri on iki. Hani alt alta yazmadan da belki yapabiliriz. dört üzeri iki, dört üzeri beş, dört üzeri sekiz, dört üzeri on bir. Hani bunu görün diye alt alta yazıyorum. Bakın şu şekilde çarpma işleminde bölünme yapabiliriz. Üstlerine çıkar dört üzeri bir, çıkar dört üzeri bir, dört üzeri bir. Bakın burada da aynı şekilde. Aralarında bir fark var kuvvetler arasında. Yani bu da dört üzeri dört. ikinin kuvvetine çevirirsek iki çarpı dört iki üzeri sekiz olur. altmış sekizinci soru. Bir bilgisayar programında klavyede basılan ilk sayı kuvvete, ikinci sayı, ilk sayı kuvvet, ikinci sayı negatif olarak tabana yazılmaktadır. Evet, bunu da bir yandan not edelim. İlk sayı kuvvet, İkinci sayı taban ve nasıl yazılıyormuş? Negatif olarak yazılıyor. E, eşittir tuşuna basılana kadar oluşan her üslü ifadeler çarpılarak e, devam etmektedir. Eşittir tuşu işlemin sonucunu vermektedir. Örneğin sırasıyla iki, üç, beş tuşlarına basıldıktan sonra eşittir tuşuna basılırsa eksi üç üzeri iki, yani burada ne oluyor? iki kuvveti yazılıyor. İkinci sayı tabana eksi olarak. Yine dört kuvvete, ikinci sayı tabana eksi olarak yazılıyor. Evet, bu şekilde oluyor. Bu işlemin sonucu da bunu veriyormuş. Doruk bu programda sırasıyla iki, sekiz, altı, dört, on iki, beş tuşlarına ve ardından eşittir tuşuna basıyor. Buna göre çıkan sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Önce neydi? Birinci sayı kuvvet yazalım. Altındaki, yanındaki sayı, ikinci sayı altına yazılıyor taban olarak. Yine önce kuvvet, sonraki eksi dört olarak tabana yazılıyor. Yine kuvvet on iki olarak yazılıyor. Evet, beş de nereye yazılıyor? Yine tabana yazılıyor. Evet, bunları da çevirirsek şu şekilde sekiz, ikinin kuvveti iki üzeri üç üzeri iki. Burada eksi işaretini yazmadım. Çünkü çift kuvvet olduğundan dolayı bunlar artı olur. Bu da aynı şekilde artı, bu da aynı şekilde artı olur. Eksi dört yerine iki üzeri iki yazıyorum. Eksisini yazmadım. beş üzeri on iki. Buna dokunmuyorum. Evet, burası da iki üzeri altı, iki üzeri iki çarpı altı on iki, beş üzeri on iki. Evet, burada dikkat edersek üstleri aynı. O zaman ne yapıyorduk? Tabanlarını çarpıyorduk. on üzeri on iki. ee, iki üzeri altı da şu şekilde yazdım. Şimdi böyle baktığım zaman sonuç yok. Fakat şunun sonucunu bulabilirim. Bu neye eşit? altmış dört. altmış dört çarpı on üzeri on iki. Bu da B şıkkında var. altmış dokuzuncu soru. Şekilde bir yola dikilen ağaçlar verilmiştir. Bu ağaçların dikilme şekli ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Bir ağaç uzunluğu metre cinsinden bir doğal sayı olan yolun başına dikilmiştir. İlk ağaçtan sonraki her ağaç bu ağacın sağına ve sadece yolun aynı tarafına dikilmiştir. Ağaçlar ilk ağaca ikinin metre cinsinden ardışık pozitif tam sayı kuvveti kadar uzaklaşarak dikilmiştir. Bu şartlarda yola ilk ağaçtan sonra on iki ağaç dikilebildiğine göre bu yolun uzunluğu en fazla kaç metre olur? Ağaçların kalınlığı önemsenmeyecektir diyor.
Evet, birinci ağaçtan sonraki, burada şuna dikkat edeceğiz. İlk ağaçtan sonra, birinci ağaçtan sonra on iki ağaç dikiliyor. Evet, birinci ağacı saymıyoruz yani. E şimdi şu ikinci ağaç, yani ikinci ağaç bu on iki ağaç grubunun birinci ağacı da diyebiliriz buna. Birincisi iki üzeri bir. İkinci ağacın uzaklığı iki üzeri iki. Bakın şuradan iki üzeri iki. Üçüncü ağaç iki üzeri üç oluyor. Yani her ağaç kuvvetin kuvvetle aynı sayıda. İkinci ağaç iki, iki üzeri iki. on ikinci ağaçta ne olur? on iki ağaç dikildiğine göre iki üzeri on iki olur. Bu yolun uzunluğu en fazla kaç metre olur? En sondaki ağaç on ikinci ağaç uzunluğu nedir? iki üzeri on ikidir. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. İlk ağaçtan sonra on iki ağaç. Yani şu ağacı saymıyoruz. Birinci ağaç olarak şu ağacı aldım. iki, üç, on ikinci ağaç da burada. Yani birinci ağaç iki üzeri bir, ikinci ağaç iki üzeri iki, üçüncü ağaç iki üzeri üçüncü ağaç iki üzeri üç, on ikinci ağaç da iki üzeri on iki olur. Yolun uzunluğu da iki üzeri on iki. yetmiş, yetmişinci soru. Yukarıdaki tablonun herhangi bir bölümüne yazılan sayı her sağ hareket ettirildiğinde iki ile çarpılır. Her aşağı hareket ettirildiğinde sekize bölünür. Evet, her sağ hareket ettiğinde iki ile çarp, not edelim. Her aşağı hareket edilirse burada da ne diyor? sekize böl. Çınar siyah kareye sekiz yazıp buraya sekiz yazıyor. Bu sayıyı üç kare aşağı iki kare sağ hareket ettirerek, evet, üç aşağı iki sağa hareket ettirerek Y bölüme taşımıştır. Ada siyah kareye dört yazıp bu sayıyı dört kere aşağı dört kere sağ hareket ettirerek X bölümüne taşımıştır. Evet, bu işte ne yazıyor? dört yazıyor. Sonra dört aşağı dört sağ hareket ettiriyor. X bölümüne taşıyor. X bölümüne taşımış. Buna göre X bölümünde yazan sayı Y bölümünde e, yazan sayının kaç katıdır?
Evet, birincisini bulalım. üç aşağı iki sağa gidiyor. Ne yazmıştı? sekiz yazmıştı. üç aşağı üç defa sekize bölüyoruz. Birincisi bölmemizde sekiz, ikinci bölmemizde yine sekiz, yine sekiz yazıyoruz. Burada da sekizleri çarpım şeklinde yazarız. Yani üç defa bir bölü sekiz ile çarpmak demek bu. Ee, iki sağ iki defa iki ile çarpıyoruz. Burada da sekizler sadeleşir. iki ile sekiz de sadeleştirirsek bir bölü dört ikiye böleriz her ikisinde. Yine bir bölü dört olur. Burası da bir bölü on altı olur. Birincisini bulduk, bir bölü on altı. Yani bu bulduğumuz bir bölü on altı ne? Y oluyor. Y bir bölü on altı. Şimdi ikincisinde x'i bulalım. Bunu da sağ tarafa yazalım. Evet. Siyah kareye dört yazıyorduk. Sonra dört aşağı. dört aşağı neye bölüyorduk? sekize bölüyorduk her seferinde. dört defa sekize bölmek demek. Şu şekilde yazıyoruz. dört defa da sağ çarpı iki çarpı iki. Evet, dört defa da sağ bu şekilde yazarız. Burada dört çarpı iki sekiz. Bu sekiz ile gider. Burada iki ile sekiz bir bölü dört. bir bölü dört. Yani bu şekilde üç defa bir bölü dört. O da ne yapar? bir bölü dört üzeri üç yapar. dört üzeri eksi üç şeklinde yazabiliriz. Burada da x bölümüne yazan sayı y bölümüne yazan sayının kaç katıdır diyor. Önce x bölümüne yazan sayıyı yazıyoruz. Yani ne bulduk buraya? dört üzeri eksi üç bulduk. Y'yi ne bulduk? bir bölü on altı. bir bölü on altıyı da nasıl yazarız? dört üzeri eksi iki şeklinde yazarız. dört üzeri eksi ikiye bölersek önce ne yapıyoruz? dört üzeri eksi üçten eksi ikiyi çıkarıyoruz. Eksi eksi iki dersek buralar artı olur. Eksi üç artı iki dört üzeri eksi bir yapar. Evet, burası da dört üzeri eksi birde ikinin kuvvetine çevirirsek iki üzeri eksi iki üzeri iki üzeri iki üzeri eksi bir, iki çarpı eksi bir de eksi iki yapar. Evet arkadaşlar, yetmişinci soruya kadar çözdük. Ee, sonraki dersimizde de yetmiş birinci sorudan devam ederiz. Hepinize iyi günler.